Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Ben Havva. Bugün sizlerle areka palmiyesi hakkında konuşacağız ve aynı zamanda saksı değişimini yapacağız. Ben bunu alalı bir hafta oluyor. Bir hafta evde adaptasyonunu sağladıktan sonra toprak değişimini sağlayacağım. Öncelikle bakım hakkında bilgiler verelim. Areka palmiyesi e, Madagaskar e, kökenli. E, altı metreye kadar uzayabiliyor. Bol ışığı seviyor. E, bol nemi seviyor. Ilıman iklimlerde yetişiyor. Dona karşı yedi dereceye kadar dayanıklı. Çoğalması çok kolay, bakımı çok kolay bir bitki ama e, nem dengesini çok iyi sağlamamız gerekiyor. Şu anda ben bunu çok sıkı sulamama rağmen toprağı e, çok kuru. Daha sulayalı iki gün oluyor ama çok az bir toprağı olduğu için kökleri de büyük ihtimal tamamen saksıyı sardı. Değişim zamanı geldi. E, çiçeğimizi değiştirirken bütün çiçeklerde olduğu gibi e, saksının e, bir büyük boyuna geçireceğiz. Yine eğer e, köklerinin işte dolduğunu hissettiğimizde, gelişiminde bir değişiklik olduğunda tekrardan e, bir büyük saksıya geçireceğiz. Evet, sulamamızda ne dedik? Bol nemi seviyor dedik. Fakat boğmamamız da gerekiyor tabii ki. E, ne tür sorunlar yaşayabiliyoruz? Yapraklarında mesela şu anda hafif bir kuruma olduğunu hissediyorum. E, nemli ortamı seviyor. Aynı zamanda yapraklarına da su püskürtülmesinden hoşlanan bir bitki. E, nemini sağlamadığımızda yaprak uçlarında kurumalar, yine e, mineral bakımından zengin bir toprağı sevdiği için mineralinde de yine azalma olduğunda yine yapraklarımızda sararma ve kurumalar görebiliriz. Ee, özellikle yaprak uçlarındaki kurumalarla ilgili gerçekleştiğinde mesela şunda küçük bir tane var. Yine görselini daha güzel sağlayabilmemiz için şu kısımdan uç kısımlarını keserek e, güzelleştirebiliriz. Çoğalma kısmı kök kısmından minik minik e, sürgünler vererek, kökler vererek çoğalıyor. E, siz tekrar bir yeni bir palmiyenizin olmasını istiyorsanız da kök ayırımına giderek yeni saksılara ekerek çoğaltılmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi hep birlikte saksı değişimimizi sağlayalım. Bol ışıklı bir ortama koyalım ve gelişimini e, daha güzel olmasını görelim. Şimdi bir de şu var, bol ışığı sever demiştik. Ne kadar bol ışığa koyarsak o kadar çok güzel gelişecek. Şu anda baktığınız gibi, baktığınızda bakarsanız şöyle bir eğim yapmış. Ben demek ki bunu böyle bu şekilde güneşe koymuşum. Güneşe doğru eğilmiş. Sürekli değişerek palmiye çiçeğimizin eşit oranlı bir şekilde e, dikey bir şekilde büyümesini sağlayabiliriz. Şimdi ben bir boy büyük saksıya, delikli bir saksıya dibine biraz toprak koyarak çakıl koydum. Birazcık da toprak koydum. Şimdi şu şekilde, şu şekilde sıkıyoruz köklerinden.
Evet. Şimdi bakın. Görüyor musunuz? Bütün kökler tam toprağın, e, yani saksının dip kısmına kadar köklerinin geldiğini görüyoruz. Özellikle sulama sonrasında e, köklerinden e, işte çürüme yaparak bitkimizin bozulmasını sağla, sağlam, sağlama nedeni bu. Tam artık saksının e, deliklerinden dışarıya çıkacak kadar büyümüş. Toprağın mesela diyelim ki suladık, tabağında su kaldı. Ne olacak? Bu köklere sürekli su temas edeceği için üstü kuru olmuş olsa bile kökler alt köklerden çürüme yapacak ve böylece ne olacak? Ya yaprak sararma, sararmaları olacak ya da yapraklarımızın uçlarında kararmalar olacak. Ve şimdi tekrardan çıkardık. Toprağımız var dibinde şu şekilde. Ee, şöyle hafif çıtlatmalar yapacağım. Yani tamamen toprağını da değiştirebilirsiniz. Ama ben daha yeni bir yeni aldığım için çiçeği birazcık gelişimini sağladıktan sonra hatta şöyle bir miktar toprağı da fazlalıkları da şöyle atabiliriz. Eski toprağını. Bitkinizde eğer bir hastalık görüyorsanız yeni aldığınızda tamamen bu topraktan kurtulup köklerini de dezenfekte etmeniz gerekir. Tamamen suyun altında güzelce yıkamanız gerekir. Gerekiyorsa Arap sabunuyla dezenfeksiyonu sağlayarak bir müddet temiz suda beklettikten sonra ekimini sağlayabilirsiniz. Şu anda köklerimiz gayet sağlıklı görünüyor. O yüzden ben eski toprağını şu şekilde bir miktarını silkeledikten sonra şöyle koyuyorum. Çok büyük değil bakın, sadece bir büyük saksıya geçiriyorum şu anda. Ve bol nem dengesini çok iyi sağlamamız gerekiyor ki gelişimi sağlıklı olsun. Bol ışık, bol nem diyoruz. Aynı zamanda havayı temizlediğini, insanları sakinleştirdiğini de söylüyorlar bu palmiye, areka palmiyesi için. Çok güzel bir görüntüsü var. Bu kızımın çiçeği. Kızım kendi odası için aldı çiçeği. Benim gibi onlar da çiçek sever olmaya başladılar. Onlar senin çiçeklerin, bunlar benim çiçeklerim moduna girdik. Kızımın da tam beş tane çiçeği var odasında. Evet, şimdi şu şekilde köklerimizi toprağımızı koyduktan sonra sulamada özellikle dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de klorlu suyla sulamıyoruz. Çünkü klorlu su yine yaprakların sararmasını ve uçların kurumasına neden oluyor. Hatta çiçeğimizin ölümüne bile neden olabilir. Şu şekilde güzelce her bir köşesine gelecek şekilde suluyorum. Şu anda benim toprağım tamamen nemi yok. Bir müddet e, yani üstten aşağıya kadar geçmesini bekleyeceğim. Tamamen alttan çıkacak. E, yarı yarı e, suyun geçişi engellenebilir. O yüzden bir daha sulayacağım. Tam suladıktan sonra tabağımda e, su kalmamasını sağlayarak tabak altındaki suyu dökerek uygun bol ışık alan bir ortama koyacağım. Evet, bir de bitki besini ne zaman vereceğiz? E, bitki besini baktığımızda gelişiminde duraklama olduysa, herhangi bir işte e, yapraklarında kararma ve sararma olduğunda e, sıvı besin gübresi ya da katı besin gübresi verebiliriz. Ve şu şekilde yapraklarımıza su püskürterek nem dengesini sağlayabiliriz. Fakat bu püskürtme işlemini biliyorsunuz ne zaman yapıyoruz? Sabah saatlerinde yapıyoruz ki e, akşama kadar gün batmadan e, o aydınlık ortamda üstünde yaprakların nem kalmasını önlemek. Nem kalırsa e, bitlenme, mantar hastalıklarıyla karşılaşabiliriz. Bu da bizim için ikinci problem olacaktır. E, o yüzden bitkimizin ihtiyacı olan nem dengesini çok iyi bir şekilde ayarlamamız gerekir. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.